Herkese merhaba. otuz gün boyunca gluten ve süt ürünü tüketmiyorum. Dördüncü güne hoş geldiniz. Bu sabah kendi yaptığımız konserve menemeni açma vakti gelmişti. Gerçekten yaz domatesinin yerini hiçbir şey alamıyor. Biraz kuru reyhan ekliyorum. Tadı efsane oluyor. Mutlaka deneyin bu arada. Kahvaltım bugün bu şekilde. Atlas bana burada zorla ekmek yedirmek istedi. Galiba durumu anladı. <laughs> Öğleden sonra biraz aç hissettim. Arbella'nın glutensiz makarnasını denedim ve gerçekten bayıldım. Akşam yemeği için antrikot ve patates püresi yapıyorum. Antrikotların baharatını ve tuzunu ekledikten sonra airfryer'ın ızgara modunda pişirmeye alıyorum. Ay şeklinde doğradığım mor soğanları karamelize ettim. Ardından yağ eklediğim patatesleri blenderdan geçirdim. Tabağıma bu şekilde servis ediyorum. Ve işte son hali. Güne lezzetli bir kapanış yaptık gibi duruyor. Yarın görüşmek üzere. Takip etmeyi unutma.